Beni iyi hatırla ve olur da bir gün gecelerin gündüze karışır,
kendini yapayalnız hissedersen beni hatırla, olur mu? Bakışlarımı, gözlerimin rengini, hatta ve hatta yüzüne dokunuşlarım gelsin gözlerinin önüne ve sakın ağlayıp üzülme, olur mu? Senede bir defa olsa da beni iyi hatırla, unutma beni, unutma. Gülümseyen gözlerimi bırakmıştım sana. Her gülüşümde öpücükler kondurmuştun gamzelerime. Geceleri gökyüzünde kayan yıldızları seyre dalar, dilekler tutardık. Sen bana şarkılar söylerdin, ben ise adına şiirler yazardım. Belki unutursun geçmişte kalanları, senede bir günde olsa inan razıyım. Beni iyi hatırla, olur mu? Beni unutma. Ve eğer başını kurumuş bir yaprak düşerse, sonbaharda yaşadığımız anılar gelsin aklına. Biz iyiydik be sevgili, birbirimizi çok severdik. Şimdi kurumuş yaprak gibi dağıldık bir taraflara. Ve olur da içini soğuk bir matem sararsa eğer, karlı kış gecelerimiz gelsin aklına. Sakın üzülüp ağlama. Ve gezindiğimiz o sokaklarda ve bizim ayak izlerimiz kaldı. Üşüyen, titreyen bedenine sımsıkı sarılırdım. Buz kesmiş avuçlarını nefesimle ısıtırdım. Çok şey istemiyorum senden. Senede bir defa olsa beni iyi hatırla, olur mu? Beni unutma ve unutma beni, unutma.